Merhabalar çocuklar. En son sizlerle birlikte Avrupa'daki gelişmelere bakmıştık. Şimdi ise Osmanlı'da neler olacak onlara bakacağız. Peki hocam Osmanlı neden ıslahat yapacak? Niçin kendini yenileyecek? Arkadaşlar Osmanlı 623 yıl yaşamış muhteşem bir devlet, muhteşem bir imparatorluk. İlk 400 yılı double double efso ama son 200 yıl çöküşler başlıyor. Bu çöküşlerin kendi içindeki sebepleri de var, dışarıdan kaynaklanan sebepleri de var. Kendi içindeki sebepleri kendisini yenileyememesi, var olan kurumları aynı devam etmesi sorun oluyordu. Dışsal sebeplerse bir önceki konuda işlemiştik. Avrupa'da Rönesans, reform olmuştu. Özellikle coğrafi keşiflerle birlikte zenginleşmişlerdi. Sanayi inkılabı yapılmıştı. Bu adamlar hızla ilerliyordu ama Osmanlı yerinde sayıyordu. Bunu fark eden padişahlar diyecek ki ey Osmanlı, artık kendini yenileme vakti geldi. Peki ıslahat ne demek? Öncelikle sizlerle birlikte ona bakalım. Arkadaşlar ıslahatın kelime anlamı iyileştirme, düzeltme. Nasıl hocam? Bakın var olan bir şeyi yeniliyorsam ben buna ıslahat diyorum. Bir de inkılap kavramı var. Çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum ama inkılapta eskiyen kurumu kökten kaldırmak. Onu daha çok 7. sınıfta göreceksiniz. Osmanlı'da daha çok ıslahat var. Var olanı yenilemeye çalışıyorlar. Yani evin duvarları çok kirlendi. Badana yapıp güzelleştirmeye, üzerine resimler koyup iyileştirmeye çalışıyorum. Tamam? Peki tarihsel anlamı ne? Osmanlı Devleti'nde gerileme döneminden itibaren, yani arkadaşlar 17. 18. yüzyıllardan itibaren, duraklamadan itibaren de başlıyor çünkü. 17. ve 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı'da kurumlar eskiyor, eskisi gibi işlemiyor. Onları yenileme hareketine biz ıslahat diyoruz. Tamam? Şimdi Osmanlı o zaman neden ıslahat yapma gereği duydu? Çünkü kurumları eskiydi. Peki Osmanlı neden geride kaldı? Az önce de söylemiştik. Coğrafi keşiflerden dolayı ticaret yolları değişti. Osmanlı'nın yolu kullanılmıyor artık. Osmanlı gelin bana, gelin bana dedi, kapitülasyonlar verdi ama yine de ticaret yolları o kadar aktif kullanılmadı. Ne oldu? Osmanlı ekonomik olarak geriledi. Arkadaşlar bir devletin devamlılığı için maalesef ki en önemli şeylerden birisi ekonomidir. Yani para şart, yapabilecek bir şey yok. Yani devletleri fabrikalara, şirketlere benzetebilirsiniz. Para olmazsa ilerleme de olmaz. Tabii ki günümüzde sadece para değil bilgi de gerekli. Ama o dönemde money money daha çok lazımdı. Savaşlar uzun sürüyor. Yenilgi alıyorlar. Yenilgi alınca askerler ganimet kazanamıyor. Askerler maaşından daha çok arkadaşlar ganimetleri düşünüyordu. Bu da ne yaptı? Osmanlı'yı geriletti. Tımar sistemi bozuldu. Tımar sistemi üretimde sürekliliği sağlayan bir şeydi. Tımar sistemi bozulunca ülkede üretim durdu.
Üretim durursa buğday yok, arpa yok, açlık başlıyor, kıtlık başlıyor. Yeniçeri Ocağı bozuldu. Arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'na eskiden sadece devşirmeler alınıyordu. Daha sonra Türkler de alınmaya başlandı. Yeniçeri Ocağı'na 2. Osman bir sayım yapıyor. Bir örnek vereyim size. 2. Osman bir sayım yapıyor. Listede örnek veriyorum 5000 kişi görünüyor Yeniçeri Ocağı'nda olan. Ama bir sayım yapıyor. Topu topu 3000 kişi var. 2000 kişi nerede? Yok. Yok ama o 2000 kişiye maaş yatırılıyor. Yeniçeri Ocağı maalesef ki işlerliğini büyük oranda yitiriyor. Ve son dönem padişahları, gerileme dönemi ve sonrası padişahlar biraz daha deneyimsiz oldukları için Osmanlı geriliyor. Osmanlı'nın geride kalmasının sebepleri bunlar arkadaşlar. Ya tabii ki birçok şey de var. Eğitim alanında yeniliklerin olmaması da sorun. Yani çağ değişiyor artık. Yani hep 400 yıl önceki Osmanlı ile şimdiki çağ aynı olmaz. O yüzden çağa ne yapmak gerekiyor? Ayak uydurmak gerekiyordu. Lale Devri diye bir döneme giriyor Osmanlı. Biz 1718'de Pasarofça Anlaşması yapıyoruz. Bu yumuşak güzel bir anlaşma. Bundan sonra uzun süre savaşmıyoruz. Yani böyle bir relax ayağına bağlıyoruz. 1730'a kadar savaşsız, böyle daha çok eğlencenin olduğu dönemi biz Lale Devri diyoruz. Lale Devri kavramını da Yahya Kemal Beyatlı kullanmış arkadaşlar. Bir gazetede kullanmış. Ondan sonra hep bu döneme Lale Devri denmiş. Çünkü o dönem çok laleler ekilmiş. Peki biz ne yaptık bu dönemde? Arkadaşlar Lale Devri'nde baktık ki biz Avrupa'dan geriyiz. O zaman Avrupa'daki yenilikleri ne yapmalıyız? Takip etmeliyiz. Yani Avrupa'nın gerisinde kaldığımızı ilk defa görüyoruz. Tamam? Ve batılılaşmaya başlıyoruz. Batılılaşma ne demek hocam? Arkadaşlar Avrupa Türkiye'nin batısında yer aldığı için o dönemde Avrupa teknolojik anlamda, kültürel anlamda ileri olduğu için onların yapmış olduğu çalışmaları örnek almak batılılaşma kavramı olarak geçer. Günümüzde de hala batı ileri olduğu için batılılaşma diyoruz. Lale Devri'nde ilk kez batılılaşma hareketleri başlamıştır. Lale Devri'nde ilk kez batılılaşma hareketleri başlamıştır. Yani ben şunu kabul ediyorum. Ey Batı, evet senden geriyim diyorum. Sonra Lale Devri'nde köşkler, kasırlar yapılıyor, lüks binalar yapılıyor. Kağıthane'de çok güzel eğlenceler yapılıyor. Sadabat kayıkları yapılıyor, Sadabat eğlenceleri yapılıyor. Bunlar da Gülhane'de, Gülhane diyorum özür dilerim, Emirgan'da lale bahçeleri var. Şeyde de var, Gülhane'de de var ama o dönem en çok Emirgan eğlence yerlerinden birisi olarak biliniyor. Hollanda'dan getirilen laleleri ekiyoruz ve böyle bir döneme geçmiş oluyoruz. Lale Devri'nin padişahı 3. Ahmet'tir arkadaşlar. Sadrazam, kimdi sadrazam?
Padişahın sağ kolu yardımcısıydı. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa bu dönemin sanatçısı, minyatür. Minyatür demek iki boyutlu resim gibi düşünün. Minyatür ustası Levni. Lale Devri'ndeki yeniliklere bakalım. Çok güzel yenilikler oluyor arkadaşlar. 28 Çelebi Mehmet'i Paris'e elçi olarak gönderiyoruz. Elçi dediğimiz şey şu. Bir devletin başka bir devlette bir merkez kurarak oradaki yenilikleri takip etmesi, o bulunduğu bölgede halkın ihtiyaçlarını gidermesine biz elçilik diyoruz. Geçici elçilik açılıyor ama, tamam. Lale Devri'nde ilk kez geçici elçilikler kurulmuştur. Şimdi ben elçilik kuruyorum. 28 Çelebi Mehmet'e diyorum ki bak diyorum, Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip et. Gel bize söyle. Neyi nasıl yapıyorlar? Bu adamlar niye bizden daha ileri? Bunu araştırmak için gönderiyoruz. O zaman ben Avrupa'nın benden daha ileri olduğunu ne yaptım? Kabul ettim. Avrupa ne yaptı? Bizden ileri gitti. Biz de elçi göndererek bunu kabul ettik arkadaşlar. Elçi gönderdim. Bu bir siyasi sonuç. Lale Devri'nin siyasi sonucu. Oraya gezmeye giden 28 Çelebi Mehmet, gözlemlemeye giden 28 Çelebi Mehmet, Paris biliyorsunuz Fransa'da, Fransa Sefaretnamesi adlı eseri yazıyor. Orada gördüklerini kitaba döküyor. Kitap yaptım, okuyorum, kültürleniyorum. O zaman nasıl bir sonuç bu? Kültürel bir sonuç arkadaşlar. 28 Çelebi Mehmet'in oğlu Said Efendi ile İbrahim Müteferrika İstanbul'da matbaa açıyorlar. Lale Devri'nde matbaa açılıyor. Peki hocam bu nasıl bir sonuç? Kültürel. Neden biliyor musunuz? Matbaada kitaplar basılır, sen bunları okursun, gazete basılır, okursun ve kültürlenirsin. Hocam o döneme kadar Osmanlı'da, İstanbul'da matbaa yok muydu? Arkadaşlar matbaa vardı. Ancak Ermenilerin kurduğu vardı mesela, Rumların kurduğu vardı. Ermeni okulları var mesela Osmanlı'da o dönemde. Kendi okullarında matbaa var, oradan kitap dergi basabiliyorlar. Yunanlar da yapabiliyor. Ama ilk kez bir Türk'ün kurduğu matbaayı kuran kişi İbrahim Müteferrika oluyor. Tamam, özel matbaa kuruyor. Matbaada dini kitapların basılması yasaklanıyor. Çünkü o dönem hattatlar var ve el yazısıyla kitapları yazanlar var. Bu kişiler işsiz kalmasınlar diye matbaada dini kitapların basılması yasaklanmıştır arkadaşlar. Tamam. İlk basılan eser de Vankulu Lügatı'dır.
İbrahim Müteferrika'nın kurduğu matbaada ilk basılan eser Vankulu Lügatı'dır. Hocam matbaa önemli mi? Kesinlikle çok önemli arkadaşlar. Bakın matbaa Avrupa'ya Rönesans'ı yaptırdı. Bize pek etkisi olmasa da matbaanın önemi var. Neden biliyor musunuz? Çok kitap basılır. Çok kitap basılırsa ucuz olur. Ucuz olduğu için birçok insan okur ve insanlar bilgili olur, kültürlenir. Tamam? O zaman matbaa kültürel bir sonuç mudur? Evet. Barok tarzı mimari eserler ortaya çıkıyor. 3. Ahmet Çeşmesi bu Topkapı Sarayı'nın hemen girişinde önde arkadaşlar. Şahane burası. Açıkçası sabah güneşinde ve akşam güneşinde çok güzel pozlarda yakalayabilirsiniz. Yine söylüyorum, buralar hep beleş, gidebilirsiniz. Öğrenciye beleş. Toplanıp birkaç arkadaş buraya gidebilirsiniz. Tamam. Mimari yani kültürel bir etkisi oluyor. Bakın çocuk aşı yapmaya <laughs> çalışıyorlar. Ne aşısı hocam? Çiçek aşısı arkadaşlar. Çiçek hastalığının aşısı yok. Günümüzde biz koronanın aşısını arıyoruz. Dikkat edin, bunu önceden söylesek ya Allah aşkına bildiğim bir aşı. Ne önemi var ki diyebilirsiniz. Ama salgın hastalıklar için aşı çok çok önemli. Sağlık alanında bir yeniliktir bu da. Ve arkadaşlar o dönem Lale Devri'nde binalar falan çok yapılıyor ya. Şöyle bir şey de oluyor. Bazı fakir halk biraz çıldırıyor. Zenginlerin evlerini, köşklerini yakmaya başlıyorlar. Ve o dönemde mecburen yangınları söndürmek için bir tulumbacı ocağı kuruluyor. Bunlar tulumbalarında su taşıyorlar ve yangın çıktığı anda ülkede en hızlı olanlar, en atik olanlardan seçiliyorlar ve Yeniçeri Ocağı'nın bir bölüğü olarak kuruluyor arkadaşlar Tulumbacılar Ocağı. Bizim de ilk itfaiye teşkilatımızdır. Osmanlı'nın kahramanları kim? Tulumbacılar. Yangını söndürüyorlar arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık, çok güzel. Kaplumbağaların üstüne mumları koyduk. Geziniyorlardı. Sadabat eğlenceleri yapıyorduk. Ancak her güzel şeyin sonu da var. Ve Lale Devri 1730 yılında demiştik ya, zenginlerin eğlencesinden rahatsız olan bir kesim vardı. Yani fakir olan halk artık bu durumdan rahatsız oluyordu ve Patrona Halil'in çevresine toplanıp isyana kalkıştılar arkadaşlar. Ve Patrona Halil isyanı ile birlikte 3. Ahmet tahttan indirildi. 3. Ahmet tahttan indirilince Lale Devri son buldu ve 3. Ahmet'in yerine tahta 3. Selim çıktı. Bu adamı da çok seviyorum ben arkadaşlar. Yani yaptığı ıslahatlar çok güzel. Çünkü bu adam demiş ki biz niye zayıfız? Osmanlı niye zayıf? Köklü olarak bir Sebebini bulmalıyız. İlk defa köklü olarak araştırma yapan, geride kalmanın sebeplerini, nedenlerini araştıran, bu konuda raporlar yani lahiyalar yazdıran padişah 3. Selim'dir arkadaşlar. Tamam. Unutmuyorsunuz, 3. Selim'in en güzel özelliği şu: geride kalmanın sebeplerini için raporlar hazırlattı. Yani geride kalmanın sorunun köküne, dibine inmek istemiştir. Ve indiği sorunlar karşısında askeri, sosyal ve idari alanda yenilikler yapılması kararı aldı. Avrupa'nın önemli yerlerine Fransa, Almanya, İngiltere ve Avusturya arkadaşlar daimi elçilikler kuruyoruz. Lale Devri'nde geçici elçilik kurulmuştu. 3. Selim zamanındaysa daimi elçilikler kuruyorum. Abo, daha da yakından takip etmeliyim. Her an orada olmalıyım. Her şeyi yakından görmeliyim diye. Tamam. Nasıl bir sonuç tabii ki bu siyasi alanda bir sonuç. Yineliyorum. Lale Devri'nde geçici elçilikler kuruldu. 3. Selim döneminde ise daimi yani kalıcı elçilikler kuruldu. Fransa, İngiltere, Avusturya ve Almanya'ya, çok da şeydi sizler için. Görüyorsunuz bu bir ordu. Yeniçeri Ocağı bozulmaya başlamıştı. 3. Selim dedi ki ya bu Yeniçeri Ocağı çok bozuk. Ben onların yerine bir ordu kurayım dedi. Bakın Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmadı. Hem Yeniçeri Ocağı var hem de yeni bir ordu kuruyor. Bu kurduğu ordunun ismi Nizam-ı Cedid. Yani yeni düzen ordusu. Nizam düzen demektir. Ve bu adamın amacı Osmanlı'ya yeni düzeni getirmektir arkadaşlar. Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için para lazımdı. Bunun için de İrade-i Cedid hazinesi kurdu. Tamam. Ve biz 3. Selim döneminde yapılan yeniliklerin hepsine toptan Nizam-ı Cedid yenilikleri diyoruz. Tamam. Hem kurduğu ordunun ismi Nizam-ı Cedid hem de yaptığı yeniliklerin ismi Nizam-ı Cedid'tir arkadaşlar. Bakalım başka ne yapacak? Bu adam yabancı dil eğitimine önem veriyor. Ya bak adam çağı yakalamış aslında. Ama işte çevresindeki hokkabazlar biraz sorun. Bir de tarihe bakar mısınız? 1789'lar. Yabancı dil eğitimine önem veriyor. Askeri okullarda Fransızca eğitimi başladı onun döneminde. Fransızca okuyorum, dilimi geliştiriyorum. Nasıl bir sonuç? Kültürel bir sonuçtur arkadaşlar. Batı dilinde yazılan eserleri Türkçe'ye çeviriyorum. Hayda. Bak şimdi Batılılaşma hedefim Lale Devri'nde başladı ya. 3. Selim'de hala devam ediyor. Elçilik gönderdim. Batı dilindeki eserleri Türkçe'ye çevirdim. O zaman ben Batı'nın biliminin ileri olduğunu ne yapıyorum arkadaşlar? Kabul ediyorum. Ve bu da kültürel bir sonuçtur.
Yerli malı kullanımına özen gösterdi, önem verdi. Neden hocam? Arkadaşlar kapitülasyonlar Osmanlı ekonomisini çok olumsuz etkiliyordu. O yüzden yerli malı kullanımını teşvik etti. Ekonomiyi kalkındırmak için, yabancı ürünlerin pazarımıza fazla satılmasını engellemek için böyle bir önlem almıştır. Yerli malı kullanımına önem veriyorsam ekonomik alanda yaptığım bir yeniliktir bu. Kara Mühendishanesi. Şunu fark ettiler. Askeri hani tam Yeniçeri Ocağı falan var ama eğitimleri kötü. Bize artık teknik iş bilen eleman lazım. Askeriyenin içerisinde de teknik iş bilen gerekiyor. O yüzden Kara Mühendis Ordusu kuruldu. Mühendishane-i Berri Hümayun'u 3. Selim kurdu arkadaşlar. Ve arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'ndakiler 3. Selim'in bu çalışmalarından rahatsız oldular. Kabakçı Mustafa diye bir adamı da yanlarına alarak 3. Selim'i tahttan indirdiler. 3. Selim dönemi de böylece son bulmuş oldu. Tamam. Kabakçı Mustafa isyanıyla birlikte 3. Selim tahttan indirildi. Yerine arkadaşlar 2. Mahmut gelecek. O da bir sonraki slaytımızda olacak. Dikkat et, Lale Devri yenilikleri yapılıyor. Bastırılıyor, isyanlarla kapanıyor. 3. Selim döneminde yenilikler yapılıyor. O da bir isyanla kapatılıyor. Yani arkadaşlar dikkat edin, Yeniçeriler her türlü yeniliğin karşısındalar. Yani bu zıkkımları ortadan kaldırmak gerekiyor. Onu da kim kaldıracak? Bir sonraki dersimizde öğrenmiş olacaksınız. Görüşmek üzere.